Sevebilme kabiliyeti. Ünlü Alman psikanalist ve sosyolog Erich Fromm, başkalarına yardım etmeyen, başkalarını sevmeyen insanın dünyada yapayalnız olduğunu söyler. Etrafı ne kadar kalabalık olursa olsun, hayatı ne kadar yoğun, ne kadar dolu dizgin ve konforlu olursa olsun, başkalarıyla teması olmayan, başkalarına yardımı dokunmayan ve sevmeyen insan yapayalnızdır. Sevgi üretmeyen, sevgi veremeyen insanı dünyanın en güçsüz, en zayıf insanı olarak tarif eder. Çünkü sadece güçsüz insan sevgi üretemez. Sevgi bir içe doğuş, içsel bir ilham, anlık bir kıvılcımla kendiliğinden alevlenen bir süreç değildir. Sevgi bilgiyle, emekle, niyetle, bilinçle ortaya çıkar. Daha doğrusu öğrenilir, gelişir ve büyür. Dolayısıyla insanın sevme becerisini kendi haline bırakmak doğru değildir. İnsan bu becerisi üzerinde bilinçli çalışmalı, sevmeyi öğrenmenin bir yolunu bulmalıdır. Sevmek, tanımakla, öğrenmekle ve bilmekle de ilintilidir bu yüzden. Tanıdıkça, öğrendikçe, anlamak için emek ve zaman tanıdıkça sevmeyi öğrenirsin. Dikkat et! Kimse sevmekten yana beceriksiz olduğunu düşünmez. Ben zaten koca yürekli bir insanım, sevmek için yaratılmışım diye düşünür çoğunlukla ama sevilecek kişiyi bulmakta zorlandığının altını çizer. Mesele sevilmek değil, sevilecek kişinin ya da nesnenin olmayışıdır. Dolayısıyla sevilecek kişiyle ya da nesneyle ilgili kriterleri vardır. Bu kriterler oluşmadığı sürece koca yüreği sevgiyi yaşayamıyordur. Oysa gerçek sevgi nesneyle ilgili değildir. Sen sevgi dolu bir kalbe sahipsen eğer, sevmek niyetiyle dünyada bir süreç geçiriyorsan eğer, bu yolda emek verirsin, anlamaya çalışırsın. Doğru sevmenin yolunu sorgularsın, kabul edersin. Bu tabii ki bir gelişmişlik ister, kültür ister, sabır ister, emek ister. Öğrenmeye açık olmayı gerektirir.
İnsan durup dururken sevmez. Anlık yıldırım çarpmaları birer etkidir, efekttir. Sevgi değildir. Sevgi emekle birlikte zamana yayılır. Paylaştıkça çoğalır ve büyür. Oysa anlık yıldırım çarpmalarıyla bizi sarsan aşk, arzu ve haz sevginin tam tersidir. Paylaşıldıkça azalır. Sevgi ne kadar yapıcı ve geliştiriciyse arzularımız ve hazlarımız o denli tüketici ve yok edicidir. Bitmeye mahkumdur. Hiçbir şey bilmeyen hiçbir şeyi sevemez. Hiçbir şey yapamayan hiçbir şey anlatamaz. Hiçbir şey anlamayan değersizdir. Oysa anlayan kişi aynı zamanda sever, farkına varır ve görür. Bir şeyin özünde ne kadar bilgi varsa sevgi de o kadar büyük olur. Tüm yemişlerin böğürtlenlerle aynı zamanda olgunlaştığını düşleyen kişi, üzümlere ilişkin bir şey bilmiyor demektir. Erich Fromm. Anlattığım hikayedeki öğretmenin annesiz kalan öğrencisine duyduğu yakınlık tam olarak sevgidir. Ve Erich Fromm'un da tarif ettiği sevgiyle örtüştüğü için paylaşmayı çok sevdiğim bir hikayedir. Öğretmen öğrencisini görür görmez sevmedi aslında. Hatta onu uyumsuz bile buldu. Kafasında bir takım önyargılar geliştirdi. Çünkü sınıftaki öğrencilerden beklediği veya talep ettiği kriterlerin dışında kalıyordu. Oysa onu tanımaya başladığında, onu tanımak için emek verdiğinde, zaman tanıdığında, onu anlayıp öğrenmeye devam ettiğinde karşılık beklemeden yardım etmeye karar verdi. Onu yargılamadı, eleştirmedi, zorlamadı, kırmadı, hırpalamadı. Bunun yerine anlamaya çalıştı. Onu öğrenmeye çalıştı. Ona sabırla yaklaştı ve onu bildikçe ne oldu? Öğrencisini çok sevdi. Ne demiştik? Gerçek sevgi bilgiyle, öğrenmekle, sabırla, anlamakla ve emekle ilgilidir. Öz öyle kendiliğinden mısır gibi patlamaz.
Başkalarını da sev, başkalarına da yardım et. Demek istiyorum evet ama bunu gururunu tatmin etmek, egonu doyurmak, birilerinin sana minnet duymasını sağlamak, onları borçlu çıkarmak için değil, kendi hayatını anlamlı kılmak için yap. Çünkü senin katacağın anlam dışında hayatın özel bir anlamı yok. Senin sevgi uğruna vereceğin ya da vermeyeceğin her şey emekle ilgili aslında, biliyor musun? Sen başkalarına da yardım etmeye ve başkalarını da sevmeye karar verip bu yolda emek harcamayı göze alır, sabırlı davranır, öğrenmeye açık olur, anlamaya ve bilmeye yatkın olursan, zaman ayırmaya razı olursan hayatına da anlam katmaya başlarsın. Çünkü insan sadece kendini sevmeye devam ederek yaşamını anlamlı kılamaz. İnsanın kattığı anlam dışında yaşamın hiçbir anlamı yoktur. İnsan başkalarına yardım etmediği sürece yapayalnızdır. Erich Fromm.